Hayırdır inşallah.
Bakış açısına göre değişir.
Bak şimdi bir gerildim. Ne oldu?
Feraye. Ateşten ayrılmak için annenizden para almış.
Ne?
İstanbul'a gidiyormuş.
Anlamadım.
Neyi anlamadın? Ateşi 2 milyona satmış kız.
Evlenmiyorlar mı?
Okan Allah aşkına ne evlenmesi ya? Kaçmış kız, kaçmış. Tabii abinin onunla evlenmesinin altındaki gerçek sebep de belli ama...
Ne? Ne sebep ne? Ha? Söyle artık Bade, söylesene, konuş! Bade konuş artık, sebep ne?
Bir sakin ol Yaman. Bir sakin ol, dur. Ya ben nereden bilebilirim? Abin geldi her şeyi sana anlattı sandım. Boş bulundum işte.
Tamam bak, öyle boş bulundum deyip işin içinden çıkamazsın. Şimdi bana bildiğin her şeyi anlat.
Anlatamam. Ateş'e söz verdim, böyle bir şey yapamam. Çok kızar bana.
Bade senden duyduğumu söylemem.
Bu kadarını bile söylemeyeceksin. Lütfen. Beni zor durumda bırakma, tamam mı?
Tamam. Tamam. Sağ ol. Damla bana doğru düzgün bir cevap ver. Uçakla mı gittiler, otobüsle mi?
Otobüsle gittiler çünkü Hazal online benim kartımla aldı bileti. Daha bir saat olmadı çıkalı.
Tamam, bana biletin hemen ekran görüntüsünü at, tamam mı?
Abi. Ateş abimle mi konuşuyorsun? Konuşacaksan ben de geleyim.
Okan hiç bağırtırma kendine, gir içeri.
Tamam.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin. The person you have called cannot be reached at.
Gitmeye karar vermekte en iyisini yaptın. İçin rahat olsun, tamam mı? Yoksa üzüntüden bebeğini kaybedecektim. Ben en çok ondan korktum.
Biliyorum canım. Her şey onun iyiliği için.
O zaman hatırım için şundan biraz ye. Yine kopardı bit kadar ya.
Bade Hanımcığım. Ne yapıyorsun?
Almanya'dan bir tekstil firmasıyla yazışıyorum. Numune gönderecekler, ona göre fiyat bilgisi vereceğim.
Dinamitin fitilini ateşledin, öyle sakin sakin takılıyorum diyorsun. Ne güzel.
Pardon? Anlayamadım Okan'cığım. Ben dinamit fitilini ateşlediğimin falan farkında değilim ama nedense Yaman'la siz bayağı gerildiniz.
Aile içi karışık meseleler.
Hı.
Fikir ayrılıkları. Sonuçta abimin aldığı kararlar bizleri de etkiliyor o sebeple.
Söylediğim gibi. Kendi anlatmak isterse anlatır. Şimdi işim var, izin verirsen.
Hayır. Asla anlatmaz benim abim. Öyle her şeyin herkese. Sana nasıl anlattı bilmiyorum. Bunu da algılayamadım ama.
<laughs> Bak bu konuşma çok sıkıcı olmaya başladı. Sohbet etmek istedi. Güvendi. Ve içini açtı. Bu kadar, başka bir şey yok.
E hadi. İnanalım. Ne diyeyim, geçelim. Bak sen anlat bakayım. Ateş abimle Feraye niye evleniyormuş? Bak aramızda kalacak. Kimseye bahsetmem ben, merak etme sen.
Hayır, hiçbir şey söylemeyeceğim. Bu soruyu da bir daha sakın bana sorma.
Tamam.
Israr yok. İkinci sorum çok başka olacak ama. Kına gecesinde yeni şoförümüz Sarp'la kış bahçesinde ne işin vardı?
Terbiyesizleşiyorsun Okan.
Badeciğim, Badeciğim, Badeciğim bak yani perdeleri kapalı durumda olan bir kış bahçesinde ilk önce yeni şoförümüz Sarp, ardından sen girdin.
Şimdi bu konunun ne alakası?
Bak ilk başta çok masum düşün, tamam mı? Dedim ki yani herhalde Bade montunu koydu, şalını koydu, çantasını koydu falan. Hani kadınlar böyle şeyleri ellerinde pek taşımayı sevmezler. Yani alıp çıkar dedim. Sonra vallahi şekerim yani adamcağız girdi, sen de ardından bir anda laps diye kapıyı kapayınca ben de böyle bir efektle kaldım tabii. Anlat bakayım şimdi ne alakası var?
Sen beni tehdit mi ediyorsun?
Evet.
Ama bu çok iğrenç bir şey.
Öyle ama zor. Oyunu da bozuyor. <laughs> Keskin manevra kabiliyeti derim. Dedelerden birazcık genetik. Şimdi sen söyleyeceksin. Ben de senin bu gizli kaçamağını bir sır olarak saklayacağım. Bir de bonusum var. Bunu herkese yapma. Bu bildiklerimi Ateş abime belli etmeyeceğim. Sizin de aranız bozulmayacak. Hadi dökül. Ateş abimle Feraye neden evleniyor?
Feraye başka birinden hamile kalmış ve terk edilmiş. Ateş de acımış kıza. Anladığım kadarıyla babasına da çok kıymet veriyor. Adam üzülsün istememiş. Çocuğu herkes ondan bilsin diye evlenecekti, bu kadar.
Bebek için. Feraye'yi kurtarmak için yani aslında birbirlerini sevmiyorlar yani evlenmeyecekler.
Evet, başka bir şey yok. Bebek doğunca da anlaşamadık, ayrılık olacaktı herhalde, bilmiyorum. <laughs> O kadarını sormadım Okan.
Anladım. Hı.
Bak, o çeneni kapalı tutacaksın.
Merak etme. Sakin olun. Alo abi. Yaman abim aradı mı seni?
Yo, aramadı. Niye arasın, neden sordun?
Merak ettik. Öyle biz Feraye'yi duyduk da.
Annem çıktı mı şirketten?
Çıkmıştır herhalde.
Kanan. Yaman'a söyle dedem falan duymasın, tamam mı? Ben annemle konuşacağım.
Tamam abi. Abi.
Hı.
Sen çok iyi bir insansın biliyor musun? Bak cidden. Bunu yürekten söylüyorum. Seviyorum seni ha.
<laughs> Allah Allah. Ben de seni çok seviyorum oğlum. Ama hayırdır, ne oldu?
Ha, ne var ya öyle? İçimden geldi.
Tamam hadi kapa, hadi kapa. Kapa.
Kesin Feraye'nin peşine gitti.